Lafı evirip çevirmem, direkt söyleyen bir kardeşinizim.
Bir anlam ifade etmiyor. Ben değil biz mantığını sadece bu ilçede değil, genelde de topluma yansıtabilirsek.
Sayın Genel Başkan adayı olduğunda dedik ki en doğru adaydır. Seçimi yüz on farkla alıyoruz. Seçim kayboldu. Ben bir gün sonra genel merkeze gittim. Genel başkan tek başına oturuyor. Hayat böyledir. Kaybedenin yüzü soğuk olur. Ne hikmetse parti kendi içinde hiçbir siyasal değerlendirme yapmadan. Burada benim başkanlarım var, genel başkan yardımcılarım var, belediye başkanlarım var, ilçe başkanlarım var. Hiçbir siyasal değerlendirme yapmadan ne ilçelerinde, ne örgütünde, ne parti meclisinde hiçbir toplantı yapmadan daha sanki Kemal sen kalk ben geliyorum diyen bir kadro ayağa kalktı partide. Değişim. Ya sevgili arkadaşlar, bu arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiç geleneğini, kültürünü bilmiyorlar. Hiç Ecevit'in bu partiye nasıl genel başkan olduğu, bu değişimin nasıl olduğunu hiç okumamışlar. Bu arkadaşlar, tabii ki hepimiz değişeceğiz. Bu koltuklar kimsenin babasının malı değil. Kemal Bey de gidecek, başkası gelecek, Battal gidecek, bir gün buraya başkası gelecek. Bizim konuşacağımız yer burası, parti meclisleri bizim kendi örgütlerimiz. Günlerdir televizyonlar açıyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu. Özgür Özel, televizyonda bunları izliyoruz ya. Hiç kimsenin Cumhuriyet Halk Partisi'ni yerel seçimlere sekiz ay kala bu handikapın içine sokmaya hakkı yok. Seçmen bize kırgınken, durup dururken ortaya bir değişim tablosu koymak en büyük yanlıştır. Ben bu değişim olayını Sayın Ekrem İmamoğlu'na belediye başkanlığı toplantısında sordum. Dedim ki bana şu değişimi anlat. Dedi ki ben bilmiyorum. Değişimin ne olduğunu bilmeden sen hangi değişimden bahsediyorsun? Neyin değişimi? Bu arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi kimsenin kariyer yapma yeri değildir. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'yi kuran, Cumhuriyeti kuran partidir. Yani sen git Kemal, ben geliyorum diyen partidir.
Seçimden iki gün öncesine kadar bakan olarak gezenler, Kemal Bey'in omuzundaki saçları süpürenler, ulan affedersiniz, daha Birleştirme tutanaklarının mürekkebi kurumadan sabah değişim. Önce sen değiş. Bütün bu kararları Kılıçdaroğlu mu aldı? Hep beraber aldınız. Hadi değiştirelim. Ha? Bu gemi batmıyor arkadaş. Cumhuriyet Halk Partisi gemisi kimse tarafından batırılamaz. Biz direnişin ve devrimin örgütüyüz. Biz vazgeçmeyeceğiz. Konuştum ben kendisiyle. Diyor ki ben buraya kök salıp kalacak halim yok. Çağırdım İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı. Aday olmak istiyor musun? Evet işte. Niye olmuyorsun? Tabii ki ol. Tabii ki olmalısın. Yok efendim öyle olmaz. Ne yapalım? Bir arkadaşı aday gösterelim. O arkadaş genel başkan olsun. Biz belediyeye alalım. Belediyeden istifa edelim. Sonra gelelim genel başkan olalım. Kulak burada kardeş. Kulak burada. Kulağı buradan göstermek siyaset adamının nezaketini aşar.
iki bin on dokuzda kazandığımız on bir büyük şehre yeni iller kazandırmak istiyorsak, Ataşehir, Maltepe, Kartal, Kadıköy, birçok ilçemizi kale olarak devam ettirmek istiyorsak, bu sekiz ay örgütün bir arada, hep birlikte, yan yana, omuz omuza, haldaş ve yoldaş olması çok önemli. Bizler bu bağlamda çok şanslı bir ilçeyiz. Yanımızda bir sorunumuz oldu mu, bir sıkıntımız oldu mu, konuşabileceğimiz, dertleşebileceğimiz, bir abi gibi, bir yoldaş gibi bir belediye başkanımız üç buçuk sene yanımızda oldu. Ben hem ilçe başkanlığımıza hem partisel çalışmalarda her zaman yanımızda duran belediye başkanımız Battal İlgezdi'ye özel bir teşekkür etmek istiyorum.
Başkanım, milletvekili arkadaşlarım, çok değerli Cumhuriyet Halk Partisi örgütü.